beIN Sports. Galatasaray Altay maçının notları. Galatasaray Altay maçının notları. Galatasaray Altay maçının Opta verileriyle hazırlanan önemli notları burada. Altay'a rakip olduğu son dört Süper Lig maçında dört puan kaybeden Galatasaray, iki gram bir B bir metre, daha önceki on üç karşılaşmada puan bırakmamıştı. Altay, Ağustos bin dokuz yüz doksan ikiden iki bir bu yana ilk kez Galatasaray'a konuk olduğu bir Süper Lig maçında puan aldı. Süper Lig'de dört maçtır kazanamayan Galatasaray, üç B bir metre, Fatih Terim yönetiminde ilk kez bir sezonda iki kez dört artı maçlık galibiyet hasreti yaşıyor. Süper Lig'deki son iki maçından iki puan çıkaran Altay, iki B, daha önceki altı karşılaşmada aldığı puan miktarını geride bıraktı, bir B beş metre. Galatasaray, bu sezon en fazla şut çektiği, yirmi dört ve rakip ceza sahasında topla buluştuğu, kırk bir Süper Lig maçını Altay karşısında oynadı. Bu sezon öne geçtiği Süper Lig maçlarında Kayserispor'un on dört ardından en fazla puan kaybeden takım Galatasaray on iki, aynı zamanda geri düştüğü karşılaşmalardan en fazla puan çıkaran ekip on bir. Mbaye Diagne, Süper Lig'de Mayıs iki bin on dokuzdan vesaire Çaykur Rizespor, bu yana ilk kafa golünü Altay filelerine gönderdi. Galatasaray'a geldiği iki bin on yedi bölü on sekizden bu yana Süper Lig'de sarı kırmızılı formayla en fazla asist yapan oyuncu Sofiane Feghouli, yirmi dört. Bu sezon Süper Lig'de Altay forveti Daouda Bamba'dan daha fazla gol atan bir oyuncu bulunmuyor, yedi, Bakasetas, Okaka, Pesic ve Bertolacci ile eşit. Mustafa Denizli, Süper Lig'de Kasım iki binden, Fenerbahçe'nin başında sıfır sıfır, bu yana ilk kez Galatasaray deplasmanında puan aldı. T R T Spor. Galatasaray'ın forveti kim belli değil. T R T Spor'da yayınlanan yüzde yüz Futbol programında Galatasaray ile Altay arasında oynanan ve iki iki berabere sonuçlanan maçı yorumlayan Rıdvan Dilmen, Galatasaray'ın forveti kim belli değil, dedi. Rıdvan Dilmen ve Erbatur Ergenekon, T R T Spor'da yayınlanan yüzde yüz Futbol programında Galatasaray Altay maçını analiz etti. Hakem maçın önüne geçti. Dilmen'in açıklamalarından satır başları şu şekilde. Hakemin maçın önüne geçtiğini düşünüyorum. Özellikle V A R hakemi Bahattin Şimşek'in, Cüneyt Çakır'ın da katkısıyla berbat bir maç yönettiklerini düşünüyorum. Son penaltı pozisyonunda V A R hakemi bir nokta beş dakika baktı. Cüneyt Çakır gitti baktı. Bu penaltı o kadar netse gider veririm. Orada neyine baktınız? Benim futbol görüşümle asla ve asla penaltı değil, yakından uzaktan alakası yok. Soru işareti soru işareti soru işareti soru işareti. Rıdvan Dilmen, hakemin maçın önüne geçtiğini düşünüyorum. pic nokta twitter nokta com slash r altı y üç d g sıfır beş. Galatasaray'ın forveti kim belli değil. Galatasaray'ın temel sorununu birinci santrforunun belli olmamasına bağlayan Dilmen, böyle giderse takımın birinci santrforu hiç olmayacak.
Pazartesi günü Diagne, Halil, Mustafa Muhammed oynayıp oynamayacağını bilmiyor. Diagne bugün iyi oynadı, girdi golünü attı. Hoca ertesi hafta Diagne'ye güvenip oynatıyor, olmuyor. Hemen vazgeçiyor hoca. Yanlış, hemen vazgeçilmez. Eğer ben önde oynamayı istiyorsam, kenarlarımdaki oyuncuların orta yapma özelliği varsa Diagne benim santrforum olur. Avrupa maçlarında daha hareketli oyun istiyorsam Halil ile oynarım. Ama ben Mustafa'yı beğenen bir futbol adamıyım. Mustafa Muhammed sürekli oynayan bir oyuncu olsa iyi santrfor olduğunu düşünüyorum, dedi. Soru işareti soru işareti soru işareti soru işareti. Rıdvan Dilmen, şu ana kadar Galatasaray'ın ideal santrforu yok. pic nokta twitter nokta com slash aidspfdek. Hürriyet. Galatasaray'da Halil Dervişoğlu'ndan Altay maçı yorumu. Bunun telafisi yok. Süper Lig'de Altay ile iki iki berabere kalan Galatasaray'da Halil Dervişoğlu maç sonunda açıklamalarda bulundu. Bugün kazanmalıydık. Puan kaybını değerlendiren Halil Dervişoğlu, diyecek çok şey yok. Bugün kazanmalıydık, bunun telafisi yok. İnşallah böyle bir şey bir daha olmaz. Elimizden geleni veriyoruz. Arada büyük bir fark oldu ama önce kendimize konsantre olmamız ve bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Ondan sonra ne olursa hayırlısı olsun, dedi. Gözden kaçmasın. Galatasaray, yüz birinci kornerde golü buldu. Haberin tüm görselleri. Problemleri çözmeliyiz. Galatasaray'ın savunma oyuncusu Marcão ise, istemediğimiz bir sonuçtu, kesinlikle kazanmak için gelmiştik. Buradan dersler çıkarıp, bu problemleri yine bizim çözmemiz gerekiyor. Bu durumdan çıkaracak olanlar bizleriz, şeklinde konuştu. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.